Her gittiğimiz yerde Büyükşehir logosunun altında hepimizin, bütün belediyelerimizin logosunun olmasını istiyorum. Ve inşallah ben bunu olacağını da eminim. Biliyorum ki birlikte olursak, yan yana da yürürsek, yürüyoruz. Balıkesir tam anlamıyla hak ettiği noktaya gelip el birliğiyle hiç kimseyi ayırmadan hep beraber inşallah bunu daha da büyütmeyi istiyoruz. Bu konuda destekleriniz için de teşekkür ederim tekrar. Buradaki personel sizin daha önce AK Parti iktidarında olan personel. Eğer buradakilere montajcı diyorsanız o zaman bu arkadaşlara hakaret ediyorsunuzdur. Ya işinizi doğru yapın, ya okuduğunuzu anlayın ya da sorun. Arkadaşlar tamam, hepinize saygılarımı sunuyorum. Sakin olun. Evet, sakin olun. Gündem maddemiz ile başlıyorum. Memleketimize hayırlı olsun. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Artık dönüşüm kongresini boşuna yapmadık. Dönüşüm kongresini boşuna yapmadık. Balıkesir dönüşüyor. Balıkesir gelişiyor. Balıkesir güzelleşiyor hemşerim. Tamam. Hadi bakalım.